Arkadaşlar bugün felç geçirmiş bir kişinin hesabına bakacağız. Ve biz hesaba girerken abone olmayı unutmayın. Biz daha önceden bu hesaba girip bakmıştık. Zaten A yazdığımızda çıkıyor. Şimdi ben size şifrelerini paylaşacağız ve siz de görebilirsiniz. Şifresi 12 12 12'dir. Şimdi hesabına bakıyoruz. Bakalım. Biraz beklettiği için gülme krizine giriyoruz. Şimdi önce petlerine bakalım. Evi böyle. İsmi Maria'ymış. İki beğenisi var. Evlerine bakalım. Evleri tapu var. Ne bekliyorduk ki? Öyle ne varmış? Ay gel alalım. Alalım. Ay gülme krizine girmiyorum. Saçma iğrenç geliyor. O yüzden gülme krizine girdim. Şimdi hayvanlarına bakalım. Hayvanlarını hep yazıyor. <laughs> Kıza bir beğeni bir şifa. Oha lan hep yazıyor. Ne bekliyordum ki zaten. Neyse. Arkadaşlarına bakalım. Bakalım kim varmış? Elois diye bir kişi varmış. Şuradan önce aktivite yazıyordu. Ama nerede? Kendi şeyine bakalım. Hiç gönderisi yok. Abimiz olan Mia PKX'yi takip ediyor. Çok güzel bir YouTuber bu. Çok güzel fotoğrafları var. Ve 44 takipçisi var.